Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için annemle birlikte slime yapımızı yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? İsterseniz başlayalım. Gerekli malzemeler: Boraks su, yapıştırıcı, renklendirmek için istediğiniz bir renkten boya, normal soğuk su, ılık su ama ılık, sıcak su, ılık su.
Ilık. Evet. Önce buraya ne yaptık?
İlk biz gerekli miktarda yapıştırıcı ve eşit miktarlarda sıvı yapıştırıcı ve su ekledik.
Eşit miktarlarda sıvı yapıştırıcı koyu karıştırıyoruz.
Koyup kabarcıklar bitene kadar böyle karıştırdık.
Karıştır. Karıştır, karıştır. Biraz daha karıştıralım.
Ben bunu böyle önüme alacağım.
Hayal pembe renk istediği için biraz pembe.
Ama çok az sıkacaksın.
Evet, sıkabilirsin istediğin kadar.
Çok az.
Evet. Bir damla yeterli.
Birazcık döktük.
Evet.
Ve karıştıralım.
Olsun. Biraz iyice karıştır.
Bu renklendirmek için açık pembe olana kadar koyu da olabilir. Sadece yani bakarız.
Biraz deneyeyim mi?
Birazcık.
Boyayla yapıştırıcı ve suyun birbirine geçmesini sağlıyoruz.
Yaptım.
Tamam, şimdi sen karıştıracağım. Bir dakika. Bütün boya parçaları içinde yayılana kadar. Bu arada ben boraksın nereden aldığımızı söyleyeyim.
Evet.
Boraks bu şekilde aktarlarda satılıyor. Bir çay bardağı suyun içine bir çay kaşığı kadar boraks katıp karıştırdık.
Evet.
Biz de ilk defa yapacağımız için bilmiyorum, bakalım inşallah izlediğimiz videolardaki gibi olacak. Evet, biraz daha karıştırıyoruz. Karıştır. Hayalcim,
Boya parçacıkları gidene kadar karıştıralım.
Biraz hızlı karıştır. Evet. Şimdi biraz bir miktar borakslı sudan azar azar ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Birden ilave etmiyoruz. Karıştır.
Evet.
Evet, bak koyulaşmaya başladı sanki, slime olacak. Değil mi?
Oluyor.
Evet, harika.
Oluyor arkadaşlar.
Karıştır, karıştır. Biraz buraya getir, arkadaşlar görsün. Bakabilir miyim bir dakika? Şöyle yapalım. İşte böyle katılaşacak ve elimize yapışmayacak kıvama gelene kadar
Şöyle alalım.
biraz daha karıştır. Sen sürekli karıştırmaya devam et.
Katılaşıyor arkadaşlar.
Evet. Tamam, çabuk çabuk karıştır. Biraz daha.
Arkadaşlar istediğimiz olmaya başladı.
Evet.
Slime'ımız herhalde.
Beğenirsek her renginden yaparız. Evet. Karıştır, karıştır.
Arkadaşlar.
Bununla neler yapılıyordu Hayal? Slime olduktan sonra neler yapabilirler?
Barbie'nizin ne kıyafetini çıkartıp kıyafet yapabilirsiniz ama yerinde durmayan bir slime.
Ama elimize falan yapışmıyor değil mi?
Barbie'lerinize küvetini doldurmak için mavi renkte ya da rengarenk yapabilirsiniz.
Ha. Bir saniye. Evet. Biraz daha borakslı su atmamız lazım. Karıştır. Çok zevkli bir şey olacak. Evet, karıştır.
Arkadaşlar çok güzel bir slime'ımız elde edilmeye başladı.
Karıştır. Evet, gitgide katılaşıyor.
Elinize yapışmıyor ama elinizi oynaya oynaya onun yapışması geçiyor.
Evet.
Elinize oynamadığınız sürece geçmeyebilir.
Biraz daha karıştıralım.
Şöyle.
Kaşığa mı yapıştı yoksa?
Bütün emecek.
Bakalım.
Yapışsın yapışsın şimdi.
Böyle yapalım. Evet. Rengi de çok güzel oldu değil mi? Hayal, elbisenle aynı renk mi oldu?
Evet. Birazcık daha açık oldu.
Evet.
Arkadaşlar sizler başaramayabilirsiniz.
Neden?
Başarabilirsiniz.
<laughs> Neden? İlk denemede başarılı olamayabilir. Biz de başaramadık ki daha henüz. Dur bakalım. Şu anda doğru yolda gidiyoruz ama.
İleride daha da başarılı olacağız.
Bakalım. Evet. Hoşumuza giderse
Olursa.
farklı renklerde de yapabiliriz.
Ama oynarken bir şey.
Tamam ama biraz daha iyice katılaşması lazım sanırım. Evet.
Arkadaşlar.
Çok az daha katalım. Buna zıp zıp hamuru da deniyor.
Evet. Oyun hamuru da diyebilirsiniz.
Sıvı hamur gibi.
Arkadaşlar sıvı hamur.
Evet, biraz daha iyi mi?
Evet.
Evet. Azıcık daha karıştıralım.
Sesin çok muhteşem bir ses.
<laughs> Evet.
Güzel bir ses.
Son bir damla daha atayım.
Lugu lugu lugu.
Şimdi biraz sonra elimize alacağız. Evet.
Biraz daha hafif olursa, hafifleşirse biraz.
Bakalım. Aa, yapışmıyor. Evet. Değil mi?
Bu elinize boya gelebilir.
Bakabilir miyim? İşte. İşte slime'ımız hazır. Bir dakika, şunu kenara koy kaseyi.
Şunu kenara koyalım.
Bakın.
Arkadaşlar birazcık ben oynayayım mı?
Elimize yapışmıyor. Al bakalım.
<laughs> Ne güzel.
Evet. Buraya koy.
Arkadaşlar boyayı verebilir.
Elinizden kayıyor.
<laughs> Elinizden kayıyor bu.
Bir de şöyle yapıyorlardı bizim videolarda. Dur. Şöyle.
Böyle kendini salıyor.
Biz de yapalım. Arkadaşlar bir şey yapacağım ben.
Heh.
Arkadaşlar yerinde durmayan bir hamur olduğu için arkadaşlar.
Evet. Harika. Biraz da böyle yanlamasına yap.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun hamuru.
Evet. Harika.
Arkadaşlar.
İstersen artık biz bugünlük videoyu bitirelim.
Hayır, biraz daha.
Göster bir kere daha.
Arkadaşlar.
Eline yapışmadığını da göster.
Arkadaşlar bakar mısınız? Elimize yapışmıyor.
Çok zevkliydi. İlk denemede bayağı başarılı olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Vedalaşalım. Hadi hadi.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.